Herkese merhabalar. Bugün sizlere hızlı ve kolay şekilde hazırlayabileceğiniz bir sunum portalından bahsedeceğim. Kendimin de kullanmış olduğum uygulamalarınızı kişilere, yani bu öğretmenler olur, müşteriler olur, başka insanlara daha iyi şekilde anlaşılabilir şekilde sunu gösterebileceğiniz, tanıtabileceğiniz bir web tabanlı, aynı şekilde bir desktop app da var görüldüğü üzere. Balsamiq adında bir sunum portalından bahsedeceğim. Hem eğlenceli bir içeriklere sahip olan görsellerinde pek çok tool'un barındıran bir web application kendisi. Görüldüğü üzere burada da ana sayfasında içeriklerle alakalı bilgi edinebiliyorsunuz. UI component'lar ve ikonlar barındırıyor kendi içerisinde. User Interface component'lar. Bunları yönetebiliyorsunuz. Linklerle bağlayabiliyorsunuz. Hızlı şekilde export alabiliyorsunuz. Ve görüldüğü gibi interaktif şekilde kullanabiliyorsunuz. Birden fazla kişiyle de işbirliği kurarak arkadaşlarınızla beraber geliştirmeler de yapabiliyorsunuz üzerinde. Yani verdiğiniz bağlantı linkleriyle beraber aynı proje üzerinde görsel sunumlar üzerinde çalışabiliyorsunuz. Eğlenceli içeriklere sahip. Bizim de daha öncesinde 30 gün, bunun öncesinde şunu söyleyeyim. 30 gün bir deneme süresi var. Daha sonrasında görüldüğü üzere Cloud ve Desktop, Google Play, Google Drive üzerinden de uygulamayı satın alabiliyorsunuz. Buralarda da depolayabiliyorsunuz. Ama ben satın almıyorum. 30 günlük deneme süresi de benim için yeterli oluyor. Eğer tekrar bir proje geliştireceksem de yeni bir mail adresiyle tekrar kayıt olup 30 günlük bir deneme süresi tekrar alabiliyorum. Daha önce bahsetmiş olduğum benim kendin yap projesini burada bir mockup tarzında, bir sketch tarzında sizlere yapacağımı söylemiştim. Nasıl tanıtılacağıyla alakalı, nasıl bir içerik olacağıyla alakalı. Bakın burada yeni bir proje oluşturuyorum. Kendi içerisinde balsamiq uygulamasıyla <clears throat> oluşturmuş olduğum uygulama içerisinde pek çok kullanıcıların daha anlaşılabilir şekilde kafanızdaki, fikrinizdeki içerik neyse bunu daha iyi yansıtabilmeniz için size pek çok component sunuyor burada. Yukarıda da görüldüğü üzere bunları kullanabiliyorsunuz. Birbirleriyle link şeklinde bağlayabiliyorsunuz ve bunları bir presentation şeklinde bir sunum haline getirip kullanıcılara gösterebiliyorsunuz. Burada görüldüğü gibi yukarıda Android All gibi sekmeler var. Burada pek çok component içerisinde yer alıyor.
Bunları ay, yıl, mesela bir kalender eklediğimiz zaman farklı özelliklerini de değiştirebiliyorsunuz. Boyutlarıyla oynayabiliyorsunuz. Bunlar responsive yapıda da olduğunu görebiliyorsunuz. Boyutu küçülttüğünüz zaman ona göre şekil alabiliyor. Eklediğiniz komponentin görüldüğü gibi sağ tarafında özellikler, attribute kısımları çıkıyor ve bunlarla alakalı da değişiklikler yapabiliyorsunuz. Bakın bir progress bar. Burada progress bar'ın ayarını değiştirebiliyorsunuz. İstediğiniz her türlü komponentler var açıkçası. İşinize yarayacak bir projede gerek web application gerek bir mobil uygulama için olsun, bir internet sitesi de yapıyorsanız da her türlü. Burada benim eklemiş olduğum resimler var. Yaptığınız her türlü uygulama ile ilgili belli başlı içerik, tool'lar bulabileceğiniz, görseller bulabileceğiniz. Bakın bir smartphone, yani bir kalıp şeklinde benim de eklemiş olduğum bir smartphone var. Bir tab bar var. Bunu her türlü custom şeklinde istediğiniz şekilde isimlendirebiliyorsunuz. Değişiklikler yapabiliyorsunuz üstünde. Bakın one kısmına tab bir şekilde değiştirebiliyorsunuz. Dilerseniz burada bakın link verebiliyorsunuz. Tab 1 seçili olsun dediğiniz zaman, tab 2 seçili olduğu zaman bu tab 1, tab 2 ve tab 3'ün içeriklerini bile değiştirebiliyorsunuz. Oraya tıklandığı zaman ona göre şekiller değişiyor. Size'ını, kalınlığını ve diğer ayarlarını sağ taraftaki alandan kolaylıkla değiştirebiliyorsunuz. Rengini, bakın artık rengi değişmiş oldu. Buradan ikinci tabı seçtiğiniz zaman orası seçili şekilde gelmiş oluyor. Opaklığını aynı şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Saydamlık yapabiliyorsunuz bu alanda. Burada her türlü içeriğe, her türlü projeye yönelik pek çok alan var. Bakın bir tool var. Ekleyebiliyorsunuz. Yani aklınızdaki fikrinizde ne varsa bakın bir browser window penceresi bile eklemeniz mümkün. Bunun içerisini istediğiniz gibi kişiselleştirebilirsiniz. Bakın bir teknik yazılım yazdığım zaman toolbar'ın üstündeki yazı tooltip'i değişti. İçerisindeki alan değişmesini istediğim zaman ise bir alt satıra yazmam yeterli olabilir.
Evet, bunu sanırım bir alta yazacağım. Bir alta yazdığım zaman browser'daki link değişecek. Üste yazdığım zaman tooltip'teki yukarıdaki isim değişiyor. Bakın içerisi artık değişmiş oldu. İstediğiniz gibi kişiselleştirebilirsiniz. Yani gerek bir web uygulaması yapın, gerek bir masaüstü uygulaması yapın. Her türlü aklınızda olan fikri canlandırmak, görsele dökmek için güzel bir prototip portal diyebilirim. Bir combo box, bunun içerisine yazdığınız işte programlama dillerini yazalım. Java'dır, C Sharp, C++'dır, PHP, Python yazalım. Evet, React yazalım ve Android yazalım. iOS yazalım. Her yazdığımız bizim combo box'a kolaylıkla eklenecektir. Spring yazalım. HTML, RS yazıp bitirelim. Görüldüğü gibi eklediğim her yazı benim combo box'ımın içerisinde yer aldı. Burada istediğiniz gibi boyutunu ayarlayabilirsiniz. Mesela hangi alana seçilmesini istiyorsanız açık ya da kapalı yapabilirsiniz aynı şekilde. Java değil React seçili olsun derseniz bakın otomatik seçti. Bunları sunum yaparken de değiştirme imkanınız var. Yani interaktif bir şekilde sunuma müdahale edebiliyorsunuz. Bu özelliği diğer PowerPoint ve benzeri gibi sunum cihazlarından çok çok daha etkili bir işlem. Buradan ikon ekleyebilirsiniz. Bakın ikon eklendi artık. İstediğiniz bir ikon ya da resim yoksa da bunları dışarıdan import edebiliyorsunuz. Evet, pek çok ayarlamayı buradan yapabilirsiniz. Combo Box da bu şekildeydi. Yani kullanımı gayet basit. Her türlü yaştan kişinin kullanabileceği şekilde bir on-off switch'imiz var. Açıp kapatabildiğimiz ve linkte bağlayabiliyorsunuz. Diğer komponentler üzerine buton, radyo buton, radyo grup şeklinde. Yani bir programlama da gerekli olabilecek aslında pek çok şeyi kullanmışlar. Yani eksik, şu da yok diyebileceğiniz bir şey olmuyor genellikle. Evet, browser window, bunu da göstermiştik. Genel olarak ihtiyaç olunabilecek komponentleri burada görebiliyorsunuz. Ortak alanında.
Bakın bir scroll bar. Yani scroll bar'a her türlü hareketi vermek mümkün. Konteynerlarımız var. Burada da görüldüğü gibi iPad'ler, iPhone'lar, smartphone gibi telefon template şablonlarının bulunduğu alanlar var. İkonlarımız, pek çok ikon burada yer alıyor. Yani yoksa da import edebiliyorsunuz. iOS'a özgü burada komponentleri görüyorsunuz. Bakın bir iOS keyboard, büyütüp küçültebildiğiniz yatay veya da dikey olarak olan bir yapı. Bakın bir iOS menü, her türlü içeriğini değiştirebildiğiniz, yazılarını ve alanlarını değiştirebildiğiniz bir alert mesaj pop-up'ı, layout yapılarımız var. Bakın benim buton var. Şu an ekranda da görüldüğü gibi yemek tarifleri buton tab 1'inde kullanmış olduğum bir buton var. Burada işaretleyicilerimiz var. Bakın bir postiş ve içerisine istediğiniz metini yazabilirsiniz. Burada medya ile alakalı. Yani içerikler de böyle biraz daha komik yapıda. Yani komikten kastım böyle komik font falan vardır ya. Yani Word'de falan biraz daha böyle sevimlidir yapılar falan. O tarzda yani böyle görsellik hoş ve güzel. Yani ben iş yerimde bile bir projede sunum yaparken bunu kullandım ve gerçekten etkileyici oldu. Gören kişiler hakkında. Yani merak ediliyor nasıl hazırlandığı, nasıl yapıldığı. Yani üniversitede öğrenmiştim ben açıkçası bu yapıyı. Üniversitede de bazı projelerde filan, proje başlangıçlarında böyle bir sunum hazırlamanız sizin için güzel oluyor. Şimdi uygulamamıza geçelim. Bakın uygulamamızda birinci tabımızda Recycler View'imizin olacağını söylemiştik. Bir kart view'imiz olacak liste şeklinde. Burada da yemek tariflerimizin falan olacağı bir alan. Gelin başlatalım presentation'ımızı. Ve burada belli başlı ayarlamalar var. Buralara şu an için dokunmuyorum. Burada da yine direkt link şeklinde bağlantınızı, projenizin paylaşabileceğiniz bir link var. Bakın balsamiq artık presentation'ın içerisinde, sunum tablosunun içerisinde geçmiş olduk. Okumuz dahi değişti. Burada görüldüğü gibi tab 1 alanımız, tab 2 alanımız, ana, ara ve ekle ve kullanıcı alanımız.
Burada buralara bakın, okula üzerine geldiğim zaman değişebiliyor. Ben buralara link eklediğim için bu şekilde üzerine tıklanabilir bir link. Bakın tıklıyorum. Tıkladığım zaman bakın alt tarafında bir o yemekle alakalı malzemelerin hazırlanışıyla alakalı bir alan açıldığını görüyorsunuz. Puanla, favori ve yorumla diye bir butonumuz var. Ekleyenin puanının ve menemenin de yukarıda Recycler View, Card View'inde yazdığını görebiliyorsunuz. Yani aklımızdaki projenin yapısı, genel mantığı aslında böyle. Tabi bu bu şekilde kalmayabilir. İlerleyen zamanlarda da değişebilir. Bakın tariflere tekrar bastım ve kapandı. Yani Card View ve bakın boşluğa tıkladığım zaman tıklanabilir yerleri zaten bana gösteriyor. Bakın Card View'e tıkladığım zaman uygulamanın altı açılacak. Bu şekilde malzemeleri ve hazırlanış bilgileri yazacak. Buna da puan veren kullanıcıların puanı falan bilgiler olacak. İkinci tabımızda ise yukarıda yemek ara şeklinde bir direkt search edebileceğiniz, isme göre search edebileceğiniz bir yer. Aşağıda ise eldeki malzemelerden ne çıkar diye en az iki malzemenin seçileceği checkbox veyahut da list de olabilir. Bunu şu an düşünmedim ama şu an buradaki sketch'e bir checkbox alanı yaptım. Tabii ki daha fazla malzeme var olabilir. Buradan seçilerek ara denildiği anda Tab 1'de seçilen malzemelere göre ekranda şeyler yazacak. Yani tarifler gezecek. En yüksek puanları seçtiğimiz zaman tab butonda burada en yüksek puanlar sıralanacak ve kendi tarifini ekle denildiği zaman ise kullanıcı üye olduğu takdirde kendi tarifini ekleyebilecek. Ve artık eklenen tarifler de buralara listelenebilecek, kullanıcılar tarafından puanlanılabilecek ve yazmış olduğu bilgileri de diğer kullanıcılar tarafından görünebilecek. Üçüncü tabımız ise kullanıcı tabımız. Kullanıcılar girişi yaptıktan itibariyle burada profilleri görünecek. Altlarında profil isimleri, eklemiş olduğu tarifler, alt kısımlarda ise favorileri, yani favori eklemiş olabilir bir yemeği. Bunlar görünecek ve daha sonra altlarında puanladığı alan. Ayarlar kısmı olabilir. Profil resimlerini, isimlerini ve diğer bilgilerini değiştirebileceği bir alan. Genel olarak mimari ve yapı bu şekilde olacak. Tabii bu bu şekilde kalacak değil. Bu alan yani daha sonra değişebilir. Yani ben burada başka projelerde tanıtmıştım daha öncesinde pek çok. Bakın sol taraftan da değişebiliyor. Direkt buradan tıklayarak wireframes'ten sol taraftaki frame'lerden direkt değiştirebiliyorsunuz. Aslında bunların hepsi birer frame, yani yapmış olduğum her birisi ayrı bir sayfa. Sol taraftan da tıklayarak bakın onlara geçebiliyorsunuz. Ben link bağladığım için Sadece o frame'e geçmiş oluyorum aslında. Bakın böyle bir alan var. Yani dediğim gibi bu proje bu şekilde kalmaz. Değişebilir sürekli içerikleri. Çünkü benim bu şekilde hazırlayıp da daha sonradan çok şekilde değişen farklı projelerim olmuştu. Yani burada göstermiş olduğum böyleydi. Daha sonra en sonunda çıkan proje mimari yapısı çok farklı bir şekilde bir şey olmuştu. Ama genel yapı olarak biz bu şekilde ilerleyeceğiz. Bakın ilk bir önceki videomuzda da projemizde tab 1 dediğimiz alan tariflerimiz bu alan olacak. Emülatörde de görüldüğü üzere şu an burası boş. Ara ekle alanımız, tab 2 alanımız bu şekilde aranıp eklenilebilecek bir alan olacak. Yani search edilebilen, tarifler ekleyebilen, evet bu alanımız emülatörde de görüldüğü üzere. Evet, kullanıcı alanımız ise tab 3'te de gösterildiği üzere kullanıcılar giriş yaptıktan sonra resminin bulunduğu, isminin yazdığı ve butonların yer aldığı bir uygulama yapacağız. Bu uygulama sonucunda da ortaya bu tarz bir şey çıkmasını düşünüyoruz. Yani en kötü bu tarz bir şey çıkar diye düşünüyorum. Tabi daha iyi şeyler de çıkabilir. Yani uygulamayla ilgili. Genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Yani balsamiq güzel bir portal. Sizin de kullanıp tıklamanızı tavsiye